Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber Anker'in sporcular için üretmiş olduğu bir kulaklıktan bahsedeceğiz. Ergonomik yapısıyla benim çok dikkatimi çeken bir kulaklık oldu. otuz iki saatlik pil ömrüyle gayet yeterli bir şarj süresine sahip. Hadi başlayalım. Tasarıma geçmeden önce arkadaşlar kulaklığın üç tane renk çeşidi mevcut şu anda. Kırmızı, siyah ve beyaz rengi. Gayet güzel renkler üçü de. Üçünü de beğendim. Tasarıma baktığımız zaman arkadaşlar direkt ön kapakta Anker logosu bizi karşılıyor. Yine diğer Anker modellerinde olduğu gibi kulaklığın kendi renginin birazcık daha parlak mat haliyle Anker logosu tasarlanmış. Kapağı açtığım zaman arkadaşlar burada tuşlu bir yapı var. Bastığım zaman direkt açılıyor. Mıknatıslar boşa çıkıyor büyük ihtimalle. Çünkü burada klipsli bir yapı bulunmuyor. Kulaklıkları elime aldığım zaman yumuşak bir şekilde elime geliyor. Kancalı bir kulaklık arkadaşlar ve kancaları değiştirilebilir değil. Fakat her kulak yapısına uyabileceğini düşünüyorum. Bu kulak kancası iki yüz on derece yukarıya kalkıyor arkadaşlar ve oldukça esnek. Hani herhangi bir ağrıtma yapmıyor. Kulaklığı takmak da çok kolay. Kulaklığı taktım. Kancayla da destekledim arkadaşlar. Gayet rahat ve ferah bir şekilde kulağıma oturdu. Yine aynı şekilde diğer kulaklığa da aynı işlemi yapıyorum. Şu anda kulaklıkları kulağıma taktım ve herhangi bir, bir baskı veya bir şey hissetmiyorum. Gayet hafif ve ferah bir şekilde kullanım sağlayabiliyorum. Kulaklıkları çıkardığımızda tasarıma devam edelim. Tuşlu bir model arkadaşlar. Dokunmatik olmamasının Anker'in kendince sebepleri vardır. Fakat iki bin yirmi üç yılındayız ve dokunmatik kulaklıklar artık neredeyse standart oldu. Bu konuda birazcık eksik kaldığını düşünebilirsiniz. Fakat spor yaparken ter veya su damlacıkları kulaklığı çalıştırabilir. Bu da kullanım açısından sizi rahatsız edebilir. Ya tuşlu olması bir yerde de iyi. Fakat tuşun yukarıda olması da basarken birazcık zor, zorlanmamı sağladı benim açıkçası. Çünkü benim elim birazcık büyük. Kulaklığı taktığımda şöyle zorlanarak basıyorum açıkçası ve düğmenin şeyi yok. Böyle tık tık sesi çok az. Ses duyamıyorum yani. Bastım mı, basamadım mı, doğru mu yaptım, iki kere mi bastım, iki saniye basınca ne oluyor, basabildim mi acaba gibi bir düşünceye girmiştim. Ya bu konuda birazcık eksik kaldığını düşünüyorum.
Kulaklığın dış yüzeyinde arkadaşlar Anker logosu bulunuyor. Şık bir duruşa sahip. Benim hoşuma gitti. Silikonlu bir kulaklık arkadaşlar. Kutu içeriğinden de beş, beş farklı silikon ucu çıkıyor. X Small'da dahil. Bu güzel bir detay. Ama Anker Soundcore Life P üç incelemesinde de söz ettiğimiz gibi kutu içeriğinin birazcık daha zengin olmasını isterdim. Olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi kulaklığın I P X yedi sertifikası olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bu da suya ve tere karşı dayanıklılık sağlıyor sizlere. Siz de spor yaparken kulaklığın bozulur diye bir derde düşmüş olmuyorsunuz. Gayet makul bir özellik olmuş. Kulaklığın arkasında gürültü engelleyici mikrofonlar yer alıyor. Bu da rüzgarda bozulmalara karşı arkaya konumlandırılmış. Gayet mantıklı bir tasarım olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Yani siz müzik dinlerken veya biriyle konuşurken asla ve asla rüzgar sesinden dolayı ses bozulmuyor. Kulaklığın arka tarafında bir adet Type C girişi ve resetleme tuşu bulunuyor. Ön panelde de kulaklığı açtığımız zaman ledlemeler var. Bu da kulaklığınızın ne kadar şarjı olduğunu size gösteriyor. Kulaklıkta hibrit A N C özelliği var ve bu da sizin bulunduğunuz ortama göre A N C şiddetini ayarlamasını sağlıyor. Kullanım kolaylığı açısından mantıklı fakat ben böyle değişkenlik gösteren A N C'lerden hoşlanmıyorum. Çünkü ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. A N C ve transparan mod arasında geçişi hemen anlayamıyorsunuz ama A N C ve transparan modları arasında manuel geçiş yaptığım zaman, yani mobil uygulama üzerinden veya kulaklık üzerinden geçiş yaptığım zaman gayet iyi bir şekilde A N C veya transparan modunu anlayabiliyorum. Arkadaşlar kulaklıklar sekiz, kutu haznesi de otuz iki saat pil ömrü sunuyor bize. Gayet mantıklı, yani toplamda kırk saat bir pil ömrüne sahip oluyorum. Bu da benim rahat bir dört ila sekiz günümü çıkarır anlamına geliyor. Arkadaşlar kulaklıkları sadece spor yaparken değil, günlük yaşamınızda da kullanabilirsiniz. Eğer ki bu kulaklığı denemek isterseniz Test Edenler Kulübü'ne üye olabilirsiniz. Bu ve bunun gibi kulaklıkları da deneyimleme şansınız var. Arkadaşlar gelelim ses kalitesine. Arkadaşlar ses kalitesi bas odaklı. Yani siz spor yaparken o bası dibine kadar hissedebilirsiniz. Günlük yaşamda da güzel bir equalizer ayarı yaparak kendi kişisel tonal karakterinize uygun bir şekilde biçimlendirebilirsiniz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarzda içerikler için bizi takip etmeyi veya beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Instagram ve TikTok'ta da varız. Yine aynı YouTube'da olduğu gibi benzer içerikler üretiyoruz. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.